Hepinize arkadaşlar. Ben Rol kon arkadaşlar. Bugün bir videomda demiştim G T A oynuyoruz diye. Arkadaşlar oynuyoruz. Evet, gerçekten. Arkadaşlar Zentorno aldık. Bunun videosunu çekmek için anı olsun diye. Şöyle bir hız testi yapalım. Bir ses yapsana be. Nasıl ses? B. Bas. Bu arada on üç abone olmuşuz. Çok te- teşekkür ederim. Otobana gidelim mi? Bak şurada. Sen tutsana bir kamerayı. Kamerayı şimdi hemen Ay, kardeşime vereyim. Bu beş şey gibi.
Arkadaşlar şimdi e, biz otobandan gitmeye başlarken ben nasıl oldu anlatayım. Şimdi ben Mini Cooper almıştım.
Ben bu arada yemek yiyordum.
Mini Cooper almıştım. Ondan sonra Michael'ın Michael'ın garajı tam yanımdaydı.
Şu anda hafif basıyorum.
Bir gireyim bakayım araba var mıymış dedim. Araba yokmuş. Bir gideyim dedim. Orada bir tane şey dedi. Bir şey bir şey dedi. Sağ tıka bastım. Sağ tıka bas diyordu. Bastım, orada arabaların isimleri yazıyordu. Jeeplerin isimleri, spor arabaların. Ben onları beğenmedim. Alta gideyim dedim. Zentorno'nun ismini gördüm. Görünce bilk olmaz falan dedim. Basayım dedim. Zentorno geldi.
Peki garajdan mı geri çıktın kendin?
Evet.
Yoksa direkt ışınlandım oraya.
Direkt ışınlandı garajın önüne.
Bir tane patinaj var. Sesi dinleyin.
Şarjımız çok az bitiyor.
Ne bitmesi ya? Abartma.
Yani şey.
Ha, kameranın şeyi.
Hı hı.
Korna sesi çok güzel.
Arkadaşlar isterseniz videoyu bitirelim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Arkadaşlar çok güzel ya. Bir tane
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.